Arkadaşlar merhabalar. Elime böyle bir tane budama makası geçti. Bayağıdan beri yıpranmış. Şöyle göstereyim. Artık bilenme zamanı gelmiş ve geçiyor da. Şimdi arkadaşlar bunu bileceğim. Tekrar eski kıvamına getirmeye çalışacağız. Şimdi hemen başlayalım. Yayımızı çıkaralım. Sonra makasımızı arkadaşlar ikiye ayıralım. Her zaman söylediğimiz gibi makasımızı arkadaşlar iki parçaya ayırdığımız zaman daha iyi bir bileme yapılacaktır. Diğer türlü bilememiz çok zor olacak. Onu da cebimize katalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet kirli. Önce skoçla temizliğini yapacağım. Sonra zımparada bilemesini yapacağım. Sonra da parlatmasını da polisaz bezinde ya da keçede, ikisi de aynı şey yapıyor çünkü, parlatmasını yapacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilemesi gayet başarılı oldu. Şimdi hızlıca arkadaşlar toparlayalım ve testimizi yapalım. Evet arkadaşlar, bunların her zaman bir yerinden çentiği vardır. O çentik olan kısmından monta edilir. Vidalarından bahsediyorum.
Ve sıkarken de arkadaşlar zaten ayarlamasını anlarsınız. Çok aşırı sıkmaya gerek yok. Çok aşırı sıkarsanız bu sefer de kastıracaktır. Kendini belli edecektir. Yayını da takalım. Hemen ufak bir yağlama yapalım. Arkadaşlar her zaman yağlama iyidir. Metalinizi korur. Daha rahat çalışmanızı sağlar. Hafiften biraz sıkalım. Biraz daha. Çok hafif ki gevşetelim. Evet. Bıraktığınız zaman arkadaşlar tekrar geri yerine gelmesi gerekiyor. Bu sıkılık gayet güzel. Şimdi hızlıca denemesini yapalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir ceviz dalımız var. Yaş. Ve önce kalın dalda denemesini arkadaşlar yapalım. Gördüğünüz gibi ezmeden gayet başarılı bir şekilde kesti arkadaşlar. İnce dalları ve uç kısmından çıtlatma yapalım. Evet. Orta kısım, alt kısmından, orta kısmından. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet başarılı. Yalnız arkadaşlar şu dal aslında bu makas için çok kalın. Çünkü bu makas biraz küçük. Buna rağmen güç vererek rahatça kesebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı kalın arkadaşlar. Ama buna rağmen ezmeden rahatlıkla kesebiliyoruz. Aslında şu dallar daha ideal. Gördüğünüz gibi. Evet. Makasımız arkadaşlar gayet başarılı bir şekilde bilendi ve kullanıma hazır. Son kez şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir bileme oldu. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin.